Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle birlikte Minecraft kanalı Minecraft'ta oyun oynayacağız. Evet arkadaşlar, bugün burada bir ev yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, evi beğendiyseniz lütfen yorumlara beğendim yazın. Beğenmedi, beğenmediyseniz yorumlara beğenmedim yazın.
Ama ben açayamam.
Tamam.
Çok beğendim.
Buyurun arkadaşlar, şimdi içini süsleyeceğiz ama iç, önce size içini göstereyim. İçi böyle küçük yaptım. Böyle büyük olmasını istemedim o kadar da. Ee, küçük o daha iyi olur dedim. Ee, yukarısı da büyük, küçük, yukarısı da o kadar da büyük yapmadım. Yani o da küçük sayılır. Bildiğiniz gibi. İçini de böyle. Burada bir şey yapacağım işte. Ya, belki yatak odam olsun. Belki şey olur. Böyle şu taraflara koltuklarımı koyayım arkadaşlar. Şunu şöyle. Hayır.
Abi. Abi.
Evet arkadaşlar, şimdi oldu.
Abi. Abi.
Evet arkadaşlar, şimdi ise aşağı gideceğim. Aşağıdaki evi süsleyeceğim. Ondan sonra da ne yapacaksanız beraber yaparız. Evet arkadaşlar, şimdi, şimdi e, şuradaki şeylerimin hepsini atalım. Önce atalım, sonra da ya yanlışlıkla aldım arkadaşlar. Şunları hemen koy. Ee, şöyle şuradan e, yataklarımızı alalım. Bilmeden gitti, onu alırız hemen. Şöyle alalım. Şimdi arkadaşlar çalışma masası alalım. Şunu da alalım. Şunu da alalım arkadaşlar. Ee, başka ne alsak? Ee, ne alalım? Ha, şuradaki şunları alalım. Kitaplık alalım. Ondan sonra fırın alalım. Ee, bir dakika arkadaşlar, şarjım bitiyor ondan dolayı. Sonra ee, şimdi arkadaşlar başka ne alsam, gidip halı alayım. Halı daha iyi olur. Halıyla yaparım arkadaşlar. Siz istiyorsanız burada videoyu durduracağım arkadaşlar. Evi süsleyeceğim. Süsledikten sonra da e, görüşeceğiz.
Videonun sonunda.
Evet arkadaşlar, evi süsledim içine. E, şimdi göstereyim size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, içini böyle yaptım. Tabloları sonra koyarım diye tablo koymadım şu an arkadaşlar. İçi böyle yaptım. Şurada fırınım var. Kitaplarım var. Burada da yatağım var. Şurada işte çalışma masam, sandığım var arkadaşlar. Şimdi üst katta da yok, pek bir şey yok arkadaşlar. Orası da yatak oda yaptım gibi. Oraya alt kata bilmiyorum kimler yatsa yatar.
Ee, burası işte burada şeylerimi koydum. Burada çalışma masam, burada koltuğum. Koltukta otururum diye. Evet arkadaşlar, ben böyle yaptım. İstiyorsanız siz beğendiyseniz siz de aynısını yapabilirsiniz. Ee, beğenmediyseniz de yapmayabilirsiniz. Kendinizinkini yapabilirsiniz. Ee, şimdi arkadaşlar e, ben de başka bir ev yapacağım. Bu yüzden evi göster gösterebilir miyim? Gösterme, göstereyim mi, göstermeyeyim mi diye düşüneceğim. Bence göstereceğim size arkadaşlar. Be beğenme, beğendiniz mi, beğenmediniz mi, beğenmediniz mi? Onu öğreneceğim. Şimdi arkadaşlar gece oldu. Gece olduğu için uyumam lazım. Uyuyacağım şu üst katta. Üst katta, şimdilik üst katta uyuyayım. Ee,
Onun katında alacağım.
şimdi yatarım birazdan. Bakalım gece oldu mu? Hadi gece oldu mu? Olmamış arkadaşlar şu an. O zaman ben de gün doğumunu izleyeyim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Güneş nasıl çık batıyor, ay nasıl çıkıyor.
Beni tutuyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi gece oldu, yatma vaktim geldi galiba. Yatalım hadi. Uyandık arkadaşlar. Şimdi gidelim ev yapalım şimdi yeni bir tane ev. Ne ev yapsam diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu sefer hangi ev?
Abi benim hemen abi.
Evet arkadaşlar, şimdi ne hangi evi yapsam diye düşünüyorum ama düşün hangi evi yapayım, kimin evini yapsam onu bilmiyorum arkadaşlar. Siz söyleyin arkadaşlar. Ee, gizli geçitli ev mi yapayım yoksa gizli geçitli ev mi yapayım? Bilmiyorum arkadaşlar. Bence ev evi öbürkü videoda yaparım. Şimdi arkadaşlar bir e, bir şey tarla yapayım kendime. Tarla yok ya. Yemek yiyemem, şey yapamam. Ondan dolayı tarla yapacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle şeylerimizi alalım. Ee, neylerimizi alırsak böyle çapamızı alalım. Şimdi ise şöyle çitlerimizi alalım.
Hadi benim ağzımı tut. Ağzımı tut.
Evet arkadaşlar, şimdi de şuradan.
Bam.
Evet arkadaşlar, şimdi de e, suyumuzu alalım. Pardon arkadaşlar, şarjı bittiği için o öyle oluyor. Nereden alayım? Nerede? Neredeydi? Heh, su burada. Doğru ya.
Evet arkadaşlar oldu. Şimdi ise gidip bir yerde tarla yapalım. Yan tarafta yapsam iyi olur. Büyük mü yapalım arkadaşlar, siz söyleyin. Yorumlarda yazarsınız. Ben şimdilik küçük yapacağım. Ama şöyle
Yapma.
büyük, böyle şimdilik büyük yapacağım. Yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yağmur yağdı ve her şey şey oldu işte.
İşte bu.
Islandı. Git buradan ben sula.
Sen git.
Evet arkadaşlar, her şey ıslanıyor burada.
Anne.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buralarda e, karpuz tohumu ektim. Burada havuç ektim. Burada da tamamı yerine patates ektim arkadaşlar. Tarlam hazır olduğuna göre e, şimdi de yatıp uyuyayım artık. Sabahleyin de işte sabah olunca da ne yapacağımı bilmiyorum ama yaparım bir şeyler. Oyalanacak ve çok şey olacak. Yatalım hadi artık.
İyi bu. Abi.
Evet arkadaşlar, uyandık şimdi. Ah, kapımız açık kalmış ya. Şimdi çıkalım arkadaşlar ee, dışarıda. Ya da arkadaşlar e, arkadaşlar ya da şöyle şey yapayım. Onun yerine çitlerin yerine cam koyayım. Yeni aklıma geldi. Böyle yapsam daha iyi olacak.
Hı.
Evet arkadaşlar, çitleri kıracağım o zaman.
Sıfır.
Çitleri o zaman ben kırayım hemen arkadaşlar. Ee, videoyu burada durdurayım. Sonra da baştan size açarım. Evet arkadaşlar, e, çitleri kırdım. Şimdi ise e, burada camları koyacağım arkadaşlar. Camları koyursam güneş ışığıyla daha hızlı büyürse daha iyi olur diyorum arkadaşlar. E, şimdi hemen koyalım. E, şöyle koy, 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 koy. Şöyle koy, koy. Burada slime'lar var ya, hep beni rahatsız ediyor ya. Hiç bırakmıyorlar arkadaşlar peşime. Öyle oyalandırıyorlar insanı ya. Hiç sevmiyorum o, o slime'ları. Keşke ölseler de kurtulsam onlardan diyorum.
Olduğunu gösteriyor. Oralara da tutunabiliyor.
Evet arkadaşlar.
Ama elbette ilk giriş yeri olarak burun çok önemli.
Ee, bilmeden televizyon açıldı galiba benim televizyon.
Ee, hep uyarıyoruz zaten.
Ondan dolayı e, şey oldu. Özür dilerim.
Evet, üzgünüm arkadaşlar, ee, şey olduğu için.
Başka? Sonra
Hadi hızlı hızlı, hadi hızlı hızlı bitireyim arkadaşlar. Hadi. Galiba.
havucu gördüm.
Kemik tozuyla da.
Havucu gördüm bak. Dokuz havucu gördüm.
Evet arkadaşlar, biraz hızlı olacağım diyorum. Hızlı olamıyorum ya. Hadi hızlı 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 hızlı.
Yavaş. Hızlı.
Bir daha e, Minecraft kanalı çekerim. Aha, havuçlarımız birden büyümeye, ay patateslerimiz büyümeye başlıyor.
Istıka. Istıka.
Evet arkadaşlar, hazır. Şimdi bu tarafa da bir kapı koyalım. Ondan sonra e, yavaştan bir videonun sonuna geleceğiz. Evet arkadaşlar, çiftlik hazır. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelelim. Lütfen like atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir diğerki Minecraft videomda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.